tarikatına, suhba ve kıyım geniye, bizim mübarek sefer hayran birinci gün, bu ay biraz ağır aydır, her şeyin bir hikmeti var Allah Azze ve Celle maddinen bu sefer ayda yani, e, hikmeti Allah bilir hikmetler çoktur. Birisi de e, bu e, insanlar hatırlasın Allah Azze ve Celle'yi hatırlasın diye günler aynı gidiyor, aylar aynı gidiyor de e, e, unutmasınlar. E, Safarul hayırdır diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağırdır diye inşallah hayır olur. Bize hayırdır, Müslümanlara hayır olsun. Ötekilerine de İslam düşmanlarına ağır olsun. Çünkü İslam'la küfür devamlı savaş halindedir. Hiçbir zaman şey olmadı barış olmaz. Çünkü Allah'a karşı olanla dostluk olmaz. Tabi bu mana kalkıp da ona yani kafirsin diye onlara şey yapmak ve onlara hücum etmek değil de yani ikisi bir arada olmaz. Küfürle iman bir arada olmaz. ya küfür, küfürdür. Onu hiçbir zaman kabul edemeyiz. İman, İslam insanların, bütün insanların dinidir. Allah Azze ve Celle onlara verdiği dindir. Küfür, İslam'dan çıkıp küfre giden o vakit kendi cezasını kendi vermiş oluyor. Onun için bu bazı şeyler var. Mesela bu sefer ayı bize hayır olsun diye hayrı dileyin, hayır bulursunuz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve, aleyhi ve Küfür olan her şeyi kendi kendiler yaparız diye uğraşırlar. Onun için Allah Azze ve Celle istemedikten sonra olmaz. o bu mübarek səfər ay hayırlı ay onun inşallah hepimize. Onun da tabii vazifələri var ki o Allah hazrası özellikle hatırlasın. Sənə də fayda olsun deyə. O müsahib olan hər gün üç kəlime şahadat, 300 estağfirullah çəkib yedə ayet el kürsi fil suresini okumaktır. Allah Okuyup Allah'ın izniyle hayır olur. En mühim şey de sadakayı unutmayın. Sadaka bu ay biraz daha fazla. Başka her zaten her gün veriliyor sadakalar Allah'a şükür. Daima söylediğimiz şeydir. Şeyh, Şeyh Efendi'nin, Şeyh Nazım Hazretleri'nin tavsiyesi her evde ve kutu olsun. O kutunun, kutunun, içine günün sadakasını evden çıkmadan ver, versinler diye. Çoğu insan veriyoruz diyor işte her, epeyce sadaka veririz diyor. Her gün vermiyorsun o vakit. Fazla versen bile günün sadakası başkadır. Onun sadakası o gün sabah verip Allah'a şükür akşama kadar bir gün sadaka olarak geçerli. Öteki türlü ve haftada bir versen yani o gün için olmuyor. Onun için muhakkak bir kutu yapıp ufak bir kutu kapının önüne koyun, üstünde üstüne de sadaka diye yazın. Alışkanlık olsun ki evden çıkmadan Osa da qayərə muhafaza alır. Əmrim yani şey budur. Vahyin ayır olur, şerr olmaz abahinizlə müslümanlara. Bu inanlardan təkrarlı qatə.